Elektronik burun. Hani koku sensörü aslında. Şundan geleceğim burada. Şimdi tamam, ben tıbbi bilimlerde araştırmalar yapıyor olabilirim daha çok ama Cleveland Clinic'te çalıştığım sıralarda bizler özellikle mühendislik birimleriyle birlikte hareket etmeyi öğrendik. Hatta ilk kongremizi İtalya'nın Barga şehrinde mühendislerle tıpçıları birlikte buluşturarak yaptık. Neden diyeceksiniz? Şimdi mühendisler bir şeyler yapıyorlar, buluyorlar devamlı ve buldukları şeyler gerçekten çok güzel. Fakat tıpta ne hangi alanda kullanılır onu bilmiyorlar. E, tıpçılar da mühendisliklerin, mühendislerin bulduğu şeylerden habersiz. Bir şekilde bunu bir araya getirmemiz lazım. Artık multidisipliner dünyada yaşıyoruz. Bütün çalışmalar multidisipliner olmalı. Tek böyle tıpçı, tıp, tıp yayınları, mühendis, mühendis yayınları bu artık bu şekilde gitmeyecek önümüzdeki yıllarda. Peki bu ne işe yaradı dersiniz? Hemen anlatayım. Normalde bu aleti nerede kullanıyorlar biliyor musunuz? Pardon. Etlerin bozuk olup olmadıklarında kullanıyorlar. Çünkü et bozulduğu zaman bir koku salgılar. İşte o koku moleküllerine hassas bu sensörler bu kokuyu duyar duymaz sinyal verir. Bip diye. E ne olur? O et bozulmuştur. Düşünsene bir mezbahada etler bazen aylarca saklanır. E işte bu aletler sayesinde bozuk etler diğerlerinden ayrılır. Güzel. Buraya kadar. Bizim bir hocamız vardı Cleveland Clinic'te, Serpil Cemil Erzurum diye. O bu aleti görüyor ve bunun mühendisleriyle buluşuyor. Ve diyor ki bana öyle bir alet lazım ki kanserin kokusunu hissetsin yani. Onu, onu ona verelim. Ve yapıyorlar. Evet. Hasta geliyor, üflüyor sadece ve yüz hastadan onu akciğer kanseri olsun, akciğer kanserini buluyor. Onun da. Bu çok güzel bir gelişmedi. Dolayısıyla görüyorsunuz bakın mühendislik ve tıp bir araya geldiği zaman ne güzel şeyler çıkıyor. Bununla da kalmadı. Aslında yeni teknolojiler de var. Mesela Niox. Bunu da bizim laboratuvar bulmuştu Amerika'da. Ee, yani nitrik oksiti biliyorsunuz çok önemli bir gazdır. Nobel aldı onu bulan e, bilim insanları. E, Gary Hunter, bu çok yakın bir arkadaşımız, NASA'da çalışıyor. Ve NASA'daki görevi ne biliyor musunuz? Kendisi mühendis. NASA'daki görevi bu kimyasal gazların dedekt eden ya da belirleyen sensörlerle uğraşmak. Bu takımın başında. Ha, ne yapıyorlar bu Gary Hunter ve arkadaşları, ekibi? Astronotların giysisinin üzerinde bulunan sensörler var. Oksijen sensörü, karbondioksit sensörü veya nitrik oksit sensörü. İşte bu sensörleri alıyorlar. Daha iyi, daha sensitif, daha duyarlı nasıl yapabiliriz diye araştırmalar yapıyor. Tamam dedik Gary, sen bunu yap. Ama bak bize de lazım bu sensörler dedik. Ve işte Barga'da, İtalya'da yaptığımız ilk mühendislerle tıpçıları buluşturduğumuz kongreyi birlikte yapmıştık Gary Hunter'la. Kendisi ve ekibi de geldi, çok sağ olsun. Ve bakın oradan normalde nitrik oksit dediğimiz şey L-arginin denilen amino asiti sitruline çevrilirken açığa çıkar. Ve ne işe yarar? Özellikle akciğerlerdeki mesela kılcal damarlarda E, nefes alıyoruz ya, nefes aldığımız zaman işte bir de verdiğimiz nefeste nitrik oksit miktarları vardır. Bazı hastalarda verilen nefesteki nitrik oksit miktarı çok azdır. Çünkü neden? Onların damarlarındaki endotel hücreleri çalışmıyor. Ama bak bunu düne kadar bilmiyorduk. İşte Gary Hunter'ın o nitrik oksit sensörü sayesinde artık hastalar üfleyince e, nefesindeki nitrik oksit miktarını ölçüp birçok hastalığa belirteç olabiliyor. Ha sen şu hastalığa sahip olabiliyorsun diyebiliyoruz. Anlatam- anlatabildim mi? Yani burada mühendislikle tıp alanının kesinlikle birleşmesi gerektiğinden bahsediyorum. Ha, son e, üzerinde çalıştığım konulardan birisi de üç boyutlu yazıcılar. Bunu gördünüz mü hiç bu üç boyutlu yazıcıyı? Bilmiyorum. Göreniniz var mı? Hiç var mı?
Yani genel konsept olarak karşılaşmışızdır hocam. Hani birebir bu örnekle karşılaşmamış olsak da hani te- temelde şeyimiz vardır. İlla ki hepimizin bir karşılaşmışlığı vardır diye düşünüyorum.
Bu, bu Hewlett Packard'ın dört bin modeli. Ee, yani Hewlett Packard üç D dört bin model diye yazarsanız gelecektir. Diğer bildiğiniz üç boyutlu yazıcılara benzemiyor. Çok farklı bir teknolojiyle çalışıyor. Ve şu anda otomotiv e, sektörü buna doğru kayıyor. Çünkü neden? Bir sinyal kolu yapacaksınız. Onun için kalıp yapmak bilmem ne bir sürü iş. Ama bu üç boyutlu yazıcı aynı anda mesela beş yüz tane sinyal yazıcıyı aynı anda basabiliyor. Basmak tekniği de diğer üç boyutlu yazıcılar gibi inkjet gibi düşünmeyin. Bu yakarak başka bir teknik, teknoloji kullanıyor ve çok pürüzsüz, çok ince ayrıntısına kadar yapıyor. Ve şu anda otomotiv sektörü bunu kullanıyor. Hatta bu Mini Cooper'lar var. Mini Cooper'ın sağ e, tarafında, kaportanın orada plastik, böyle yuvarlak bir plastik var. Şimdi artık onu e, kişiye özgü yapıyorlar. Siz alacağınız zaman oraya isminizi, soyadı ya da ne isterseniz oraya yazıyorlar bu printerlarla. Direktman oraya koyuyorlar. Çünkü bunu kalıpla yapsan o, o dünyanın maliyeti. Artık üç D printerlar bizim hayatımıza girdi. Mühendislik, mühendislik bilimlerinin olmazsa olmazı. Hatta ben de işte bu mesela bizim şu anda uğraştığımız dört bindi. Hatta ben de orada e, birazcık incelemelerde bulundum. Neler yapılıyor, neler ediliyor diye. Çünkü neden? Sağlık alanında büyük bir boşluk var. Tamam, otomotivde yapıyorlar, orada yapıyorlar, burada yapıyorlar ama bakın farklı farklı modeller yapılabilir tıp öğrencileri için. Veya e, bunlar da gördüğünüz gibi farklı modeller. Ortopedi alanında farklı farklı aletler, edevatlar yapılabilir. Bunun için ne lazım biliyor musunuz? Fikir. Sizler işte e, tıbbi alandaki insanlarla birlikte olursanız ya ben bunu yapabilirim dediğiniz zaman işte bunları yapabilirsiniz. Ve size güzel bir şey söyleyeyim. Bu demin gösterdiğim printer'ın e, bu dört bin modeliydi. beş yüz seksen dediğimiz bir modeli var. En son top, yani dünyadaki en son modeli şu anda e, bizim elimizde Türkiye'de bir ay sonra işleve geçiyor. Ve eğer arkadaşlardan bunun gibi böyle projeler olursa bakın bunları yap, birlikte de yapabiliriz. Hem de para da kazanırsınız. Neden? Siz daha olmamış bir şeyi ortaya çıkartacaksınız. Birazdan onu nasıl yapacağımızı da anlatacağım. Ha, bununla da kalmadık. E şimdi mühendislerle çalışıyoruz. Tamam, bu güzel, ortopedistlerle ilgili bir şeyler yapıyoruz ama Doktor In Vivo denen Rokit'in çıkarttığı bir, bu da üç boyutlu bir yazıcı. Aslında dört boyutlu yazıcı diyorlar onlara. Hücre, hücre ile scaffold, iskeleti aynı anda basabiliyor. Yani bunu hücre kültürü gibi düşünün. Bunun peki ne işimize yarıyor derseniz, bazı yanıklar var. Yani yüzünün her tarafı yanmış böyle kıpkırmızı. Vücudunda sağlam deri olan yer yok mesela hastanın ki oradan alıp yüzüne koyalım. E bu böyle durumlarda işte artık şu anda bu da işlevsel halde bir pil bizim kullandığımız, bakın bunlar ve bunlardan deri üretebiliyoruz. Scaffold. Ve bu yanık hastalarında bunları kullanabiliyoruz. Bunların üzerine kök hücre ilave edebiliyoruz ki o yara iyileşmesi, yanık iyileşmesi çok daha hızlı olsun diye. Ha bunlar ileride ne olacak? Şu anda biz yapmıyoruz ama ileride organ oluşturmaya da geliyor. Şu anda yaptığımız organoid dediğimiz organ değil ama organın en böyle yapı taşlarını yapabiliyoruz. İşte deri gibi. Ama ileride belki bir burun, belki bir kulak gerekecek yapımında bunlar kullanılacak. Şu anda laboratuvarda kullanılıyor, yapılıyor ama rutin haline gelecek. İlerisi dediğim o.